Söz sırası Denizli Milletvekili Şeref Arpacı'ya ait. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sözlerime başlamadan önce dün kaybettiğimiz Kocaeli Milletvekili Sayın Hasan Bitmez'i rahmetle anıyor, ailesine, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Maalesef bugün güne kötü bir haberle başladık. Denizli'mizde, Acıpayam ilçemizde talihsiz bir maden kazası meydana geldi. İki vatandaşımız Kadir Özer ve Mustafa Karahan vefat etti. Kendilerine Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Aynı kazada yaralı olarak kurtulan ve şu an hastanede tedavi altında olan Rıfat Salman'a acil şifalar diliyorum. Bugün bu kürsüye Cumhuriyet Halk Partisi grubum adına Türk Standartları Enstitüsü'nün bütçesini konuşmak için çıktım. Fakat size sormak isterim. Türkiye'de standart kaldı mı sayın iktidar vekilleri? Şimdi burada size ülkemizdeki standartlara ilişkin birkaç tespitimi paylaşmak istiyorum. Türkiye'de standart varsa o da çifte standarttır. Örnek vereyim. Türkiye'de ak çocuklar ve bir de aç çocuklar var. Ak çocuklar pudra şekerleriyle lüks arabalarda gezerken bunları birilerinden aldıkları kuvvetle hiç utanmadan sosyal medyada paylaşırken diğer tarafta bu ülkede düzenli olarak bir öğün yemek yiyemeyen aç çocuklar var. Üniversiteyi kazandığı halde yurt bulamayan, yüksek kiralar nedeniyle ev tutamayan, barınamayan çocuklar var. Yurt buldu diyelim ama yurtların asansöründe yaşamını yitiren çocuklarımız var. Ekonomik standartları alt üst edilmiş bir ülke var. Seçime kadar nas, seçim geçtikten sonra faiz artışları var. Faiz yükselmeyecek diye değişken faizli kredi kullandırılıp şu an faiz yükü altında ezilen, aldatılan insanlarımız var. Bir gecede kur korumalı mevduat diye ortaya atılan bir sistem ve onun üzerinden gerçekleşen servet transferleri var. Bakın şu an dolar on iki, mazot on beş T L olabilirdi. İhracat rekorları kırıyor olabilirdik. Ama tek adam rejiminin standartları ülkeyi ne hale getirdi? İhracatçı, sanayici, ithalat yaptığı ve döviz ihtiyacı olduğu halde ihracat bedelini bozdurmak zorundayken hesabında milyon dolarları tutan insanlar var. Ve bu milyon dolarları bavullarla istedikleri anda çekip yüzde iki yüz elli faiz alabilen tefeci futbolcular var. Bakın tefecilik diyorum. Tefecilik suçtur. Suç işleyen bizim çocuklara neden vergi incelemesi yapılmıyor sayın milletvekilleri?
Diğer tarafta ise görevini yaptığı için hapse atılan gazeteciler var bu memlekette. Bir tarafta binlerce kilo uyuşturucuyu gümrüklerden geçirip yurda sokanlar var. Diğer tarafta aynı gümrüklerden basit kilo farklarından dolayı ürünlerin ithalatında sıkıntı yaşayan ve binlerce lira ceza yiyen sanayiciler var. Türk imalatçısına destek olacağız diye çıkardığınız dumping vergilerine Türkiye'de üretimi olmayan iplikleri de dahil ederek zarar verdiğiniz, işini, siparişini kaybeden üreticiler var. Bu ülkede ne olduğu belli olmayan insanlara yeşil, gri pasaport verip geçiş üstünlüğü sağlanırken bu politikalarınız nedeniyle vize alamadığı için fuarlara gidemeyen iş insanları var. Bir yanda buğdayları yüksek fiyattan alınıp sıra beklemeyen yandaşlar var. Diğer yanda malları Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından kabul edilmeyen, parası ödenmeyen çiftçiler var. Bu ülkede Avrupa'ya verilen yeşil dönüşüm sözleri var ama diğer tarafta Akbelen'de çevre katliamı var. dört beş maaşlı AK Parti bürokratları var. Diğer yanda yedi bin beş yüz lira ile yaşamaya çalışan emekliler var. Bu ülkede bu ülkede şiddet var. Sizlerden aldığı güçle sağlıkta, sporda, birçok alanda işini yapmaya çalışan dürüst, namuslu kişilere şiddet var. Bu dünyada Filistin gerçeği var. Sayın milletvekilleri, ne yazık ki bu konuda bile standartınız yok. Sizlerin iki yüzlü politikaları var. Bir yanda Filistin'in yanında olduğunu söyleyen ama İsrail limanına giden gelen ticaret gemilerinin sayısını açıklamayan bakan var. Değerli arkadaşlar, bu liste maalesef uzaya, uzar gider.
Buyurun.
Sayın Başkanım, bu liste maalesef uzar gider. Keşke çifte standartlarınızı ortadan kaldıran, gerçekten halkın cebini düşünen adaletli, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına yakışan bir bütçeyi konuşuyor olsaydık. Ama ne yazık ki yine kendinize gelince çok, vatandaşa gelince yok bütçe var diyor ve Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.